Merhaba. Türkiye'de İngilizce öğrenimiyle ilgili sıkıntıların, bu sıkıntıların nedenlerinin ve belki olası çözüm önerilerinin konuşulacağı videolar dizimize hoş geldiniz. Ben 20 küsur yıldır İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Kendi reklamımı çok yapmamak için aşağıya çeşitli linkler koyacağım. Belki oradan bakmak isteyenleriniz olur. Türkiye'deki çocuk ve yetişkin zihinlerine yönelik ayrı ayrı iki farklı program uygulayan bir öğretmenim diyelim. Ben bu interaktif olmayan derslere çok alışık değilim. O yüzden kusura bakmayın. Yani bu interaktif olmayan derslere alışık olmadığım için en azından doğal ortamıma yansıtmaya çalıştım. Tahta önünde, sınıfta. Kütüphanede koymadım ki linç etmeyiniz bizi diye. Kütüphaneleri seviyoruz tabii, evet. Dediğim gibi interaktif olmayan derslere alışık değilim. O yüzden her bir video programında yanımızda soru sorarak belki bu sohbetlerin gideceği yönü belirleyecek bir arkadaşımız olacak. Bugün ilk programda Feyza Hocam var. Bir eğitim fakültesinin İngilizce Öğretmenliği bölümünde okuyor kendisi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam.
Şöyle yapalım diye düşünüyorum ben. Siz sorularınız varsa sorun. Ben onlardan alıp bolca konuşayım. Buyurun.
Hocam bu çok genel ve üzerine belki de çok konuşulacak bir soru olacak ama bence Türkiye'deki birçok insanın da ilk soracağı sorulardan biridir diye düşünüyorum.
Hı hı.
TÜRKİYE'DE NEDEN İNGİLİZCE ÖĞRENEMİYORUZ?
TÜRKİYE'DE NEDEN İNGİLİZCE ÖĞRENEMİYORUZ? O zaman ben de soruya soruyla karşılık vereyim izninizle. Türkiye'de neden İngilizce öğrenmek istiyorsunuz?
İlkokuldan itibaren müfredatın içinde İngilizce dersi olduğu için aslında bir anlamda öğrenmek zorunda bırakılıyoruz.
Hı hı. Tamam.
Tabii hani bunun dışında çeşitli faktörler de var. Yani işte memurların daha fazla maaş alabilmesi için, daha fazla para kazanabilmesi için İngilizce öğrenme amaçları oluyor.
Hı hı.
Ya da iş bulmak için İngilizce öğreniyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. Bu şimdi üç tane şey saydınız. İki, üç tane ana etken diyelim saydınız. Bunların içerisinde dilin en önemli amacı yok. Yani iletişim kurma amacı yok bunun içerisinde.
Bu şey değil. Yani siz bunu niye düşünemediniz anlamında söylemiyorum. Veyahut da bu programı izleyip de aynı cevapları vermiş insanlar olabilir. Onlara da yani niye bunu düşünemediniz anlamında söylemiyorum. Dilin temel amacı en azından içinde bulunduğumuz çağda iletişim kurabilmektir. Biz İngilizceyi, bakın saydınız ya 3 tane ana etken, ikisi de birbirine bağlantılı.
Hı hı.
Biz İngilizceyi iletişim amaçlı öğrenmiyoruz. Böyle de öğretmiyoruz da. Çünkü buna gerek duymuyoruz. Çünkü aslında farkında olmadan belki de anlattığınız üzere bu en genel sorun İngilizce öğrenemememizle ilgili en temel sebep devletin İngilizceyi dil olmanın dışında başka bir iletişim dili olma dışında başka bir sebeple kullanıyor olması. Yani dediniz müfredatta İngilizce var. Müfredatta İngilizce de var. İngilizce olduğu için çocuklar işte ilkokulda, ortaokulda bunu ders olarak görmeye başlıyorlar. Ama neden öğrendiklerinin farkında değiller. Ve bu o sınıfta söylenen bir dil bir insan, iki dil iki insan, evet bu doğru bir şey ama o yaştaki çocuğun bunu neden İngilizce öğrendiğini, o dersi neden aldığı ile ilgili bir temel zihinsel değişim yaratmaz. Bunu şöyle açıklamaya çalışayım. Çocuklar öğrenirlerken, eğer ilk başta çocuklardan başlarsak eğer hayat döngüsü içerisinde, çocuklar öğrendikleri şeyleri belli nedenlere dayalı olarak öğrenirler. Yani gerek duyuyorlarsa öğrenirler ki bir insan öğrenmesi zaten böyledir. Yani siz bir şeye merak duyabilirsiniz veyahut da gerek duyabilirsiniz. İkisinden biri olmadan öğrenme ortaya çıkmaz. Ortaya çıkan şey ezberleme olabilir. Şimdi bu şeyde ilkokullarda, ortaokullarda çocuklar İngilizceyi neden öğrendiklerini bilmiyorlar. Ve uzun süre bilemiyorlar. Ta ki sınavlara girmeye başlayana kadar. Mesela liseye geçiş sınavına girerken anlıyor ki İngilizce bu sınavın modüllerinden bir tanesi. Demek ki ben iyi bir liseyi kazanmak için İngilizce öğrenmeliyim. Bu dilin amacı değildir ki. Yani dünyanın hiçbir yerinde, dünyanın hiçbir başka ülkesinde, yani tabii dünyanın başka ülkesi derken biraz daha batı odaklı konuşuyorum. Mazur görünüz. Belki Doğu'da, Orta Doğu'da başka ülkeler de bunu yapıyorlardır ama başka hiçbir ülkede dil genel olarak yani Ulusal eğitim seviyesinde bir yabancı dil daha iyi bir okula gitmenizi sağlamaz. Çünkü siz zaten okula bir şeyler öğrenmeye gidiyorsunuz. Zaten bildiğinizi ispat ederek de okula geçiş kadar saçma bir şey yoktur dünyadaki eğitim sistemlerinde. Bu aynı şekilde yani bu anlattığım bu garip düzenek üniversite sınavında da geçerli olur. Daha korkuncu işe girerken geçerli olur. Yani biz İngilizceyi mesela daha iyi bir iş bulmak için öğreniriz. Ama dilin amacı iş bulmak değildir. İnsanlar dili iş bulmak için üretmemişlerdir. İnsanlar dili iletişim, o da biraz belki ileriki programlarda ona da değiniriz. Yani ben dilin temel amacının ortaya çıkış noktasında, yani işte bundan on binlerce yıl önce ortaya çıkış noktasının iletişim olduğunu düşünmüyorum. Ama genel kabul şimdilik iletişim olarak gidiyor. Dil iletişim için vardır. Size iş bulmak için yoktur. Devletimiz dili iletişim aracı olarak kullanmaktansa bir eleme aracı olarak kullanıyor. Hoş diğer alanlardan dersleri de bunun için kullanıyor ama bunun en önemli örneğini İngilizce'de görüyoruz veyahut da diğer yabancı dillerde. Yani siz iş bulmak için İngilizce öğreniyorsunuz. Daha iyi bir okula gitmek için İngilizce öğreniyorsunuz ama bunların içerisinde dilin temel amacı olduğu iddia edilen iletişim yok. Şimdi bu durumda siz sadece sınavlara yönelik, yani hangi seviyede, hayatınızın hangi anında olduğu önemli değil o sınavın, sınava yönelik bir yük olarak görüyorsunuz İngilizceyi. Bu psikolojik olarak belki yaşanılan travmaların, İngilizce ile ilgili yaşanılan travmaların en temel sebeplerinden birisi bu. Yani mesela şöyle söyleyelim, siz kütüphaneci olmak istiyorsunuz, arşivde çalışacaksınız. Ve hep o arşivde çalışacaksınız. O şehri terk etmeyeceksiniz. Yani böyle bir hayaliniz var. Bir arşivde, bir kütüphanede, belki insanlarla da çok haşır neşir olmadan çalışacağınızı varsayalım. Şimdi bu kişinin bu işe girmesi için İngilizce öğrenmesine ne gerek var mesela? Bir gerek yok. Çünkü yurt dışına gitmeye çalışmayacak, yurt dışından işte heyetler karşılamayacak. Yani bu insanın amacı o değil. Anlatabiliyor muyum? Ha, amacı öyle olan insanlar elbette öğrensinler diğer yabancı dilleri. Ama biz bütün herkesi, yani Türkiye'nin yüz ölçümünü de dikkate alarak düşünün. Bu büyük, bu geniş yüz ölçümü içerisindeki herkese aynı İngilizceyi öğretmeye çalışıyoruz ya ve aynı nedenlerle iletişim kurmak için de değil. Yani işte sınav geçilecek, iş bulunacak, maaş yükseltilecek gibi. Şimdi ihtiyacı olmayan insanları da bu sistemin içine soktuğunuzda o sistem işe yaramıyor maalesef.
Yani temel olarak bu iki yanlış birleştiğinde daha bir sürü böyle alt yanlışlara sebep olacaklar. Fakat şuna dikkat edilmesi gerekiyor ülkede belki de müfredat düzenlenirken. Siz bu kadar geniş yüz ölçümlü ve bu kadar farklı kültürün olduğu bir ülkede o kültürün içerisinden çıkmış olan dillerden birisini değil de tamamen bir yabancı dili hayatın her alanında tercih sebebi yaptığınızda insanların üzerine psikolojik bir yük bindiriyorsunuz. Bu yapılabilecek en büyük yanlışlardan bir tanesidir. Çünkü mesela Türkiye'de ben ana dili Türkçe olan birisi olarak İngilizceyi mesela ana dili İngilizce olan birisi gibi öğrenebilmem için gerekli hiçbir şeye sahip değilim. Türkiye'de İngilizceyi iletişim için bile olsa bir Amerikalı, bir İngiliz gibi öğrenebileceğimiz bir ortam söz konusu değil. Bu da bizi bu üçüncü İngilizce öğrenimiyle ilgili üçüncü soruna getiriyor. Şimdi Türkiye'de biz İngilizceyi yabancı dil olarak öğreniyoruz. Siz bakmayın bu reklamlarda ikinci dil olarak İngilizce öğretiyoruz falan demelerine. Şimdi dil bilimi içerisinde teknik terim olarak eğer siz ilk öğrendiğiniz dilden sonraki dilleri bir matematiksel sıralamaya koyuyorsanız ikinci dil diyebilirsiniz. Ama yine dil bilimi alanı içerisinde ikinci dilin bir başka anlamı daha var. Buna dikkat etmiyoruz biz. Mesela ana dili Türkçe olan birisi olarak Türkiye'de benim için Kürtçe ikinci dil olabilir, Arapça ikinci dil olabilir, Ermenice ikinci dil olabilir vesaire vesaire. Fakat ana dili Türkçe olan birisi olarak Türkiye'de benim için İngilizce ikinci dil olamaz. Çünkü bu ikinci dil olabilmesi için bu ülke içerisinde bu bahsettiğimiz hedef dili konuşan toplulukların olması gerekiyor. Şimdi Türkiye'de Fethiye'nin bazı köyleri dışında İngilizce konuşulan ortam yok. Zaten orada da bütün yıl boyunca konuşulmuyor. Yanlış hatırlamıyorsam gelip gidiyorlar turistler. Yerleşseler bile şey değildir. Ya yeterli nüfus İngilizce konuşuyor değil. Şimdi biz Türkiye'de öğrencilerin üzerine bakın demin o iki tane problemi saydık ya, bir de üçüncü problem olarak bunu şey yapıyoruz, bindiriyoruz. Ve karşımızdaki öğrencinin çoğu zaman hiç kullanmayacağı bilgiler kümesi olarak İngilizce yüklemeye çalışıyoruz. Hatta çalışmıyoruz, yüklüyoruz. Bu psikolojik yükle o öğrencinin gidebileceği yer çok bellidir. Çok uzağa gidemez. Bir arpa boyu belki gidilecektir. Şimdi bu temel sorunların dışında başka sorunlarımız da var.
Biz İngilizceyi öğreten insanlar olarak, yani bu devletin yaklaşımını bir kenara koyduğumuzda İngilizceyi öğreten insanlar olarak bizlerin çok temel bir yanılgısı var. Tabii bu yanılgı da yine bireylerden ortaya çıkmıyor. Genel eğitim fakülteleri müfredatından çıkan bir durum. Şöyle özetleyebilirim. Şimdi dünyada dil aileleri vardır. Bunu biliyorsunuzdur eğer hani dillerle herhangi bir şekilde ilgilendiyseniz. İngilizce Hint-Avrupa dil ailesine mensuptur. Türkçe ise Altay dil ailesinden geliyor. Şimdi dünyada biz kıyaslamalarımızı yaparken biliyorsunuz Türk kültüründe kıyaslamalar da önemli. Bu da bir ayrı psikolojik yük olarak biniyor insanların üzerine. Şimdi bizler şöyle bakıyoruz. Mesela bir Alman İngilizce konuşabiliyor, bir İtalyan İngilizce konuşabiliyor. Öyle ya da böyle. Bir Fransız İngilizce konuşabiliyor, bir Hollandalı İngilizce konuşabiliyor ama biz konuşamıyoruz diye bakıyoruz. Şimdi bu dil aileleri üzerinden bakarsanız İngilizce öğrenimiyle ilgili olan materyaller doğal olarak ana dili İngilizce olan insanlar tarafından üretiliyor. Şimdi fakat bu demin saydığım, yani bizim kendimizi kıyasladığımız dünyanın işte Avrupa kıtası diyelim. Avrupa kıtasında kendimizi kıyasladığımız ülkelerin çoğu da Hint-Avrupa dil ailesinden geliyor. Yani temelde çok büyük farklar olmadan çok kısaca anlatmaya çalışıyorum. Çok özet şekilde, çok teknik olmadan anlatmaya çalışıyorum. Çok büyük farklar olmadan gelişen bir zihin akışı var. Bu zihin akışı diye nitelendirdiğim konu üzerinden düşünecek olursanız temel olarak Hint-Avrupa dil ailesine ait özellikle de Batı Avrupa dillerinin hemen hemen aynı akışta olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bu durumda siz bir materyal üretseniz de üretmeseniz de mesela İngilizceyi sadece duyarak ve görerek anlaması mümkün olabiliyor diğer Hint-Avrupa dillerine sahip olan insanların. Şimdi bu durum bir Altay dil ailesinden gelen bir dil olan Türkçe zihninde aynı şekilde işlemiyor. Bizim bu demin saydığımız üç temel sorundan sonraki problemimiz, bunların sıralaması da kişiden kişiye göre değişir. Yani ben kendi kafama göre böyle anlatıyorum. Belki de en temel sorun şu anda anlattığım sorundur. Onun kararını sizler verebilirsiniz belki.
Bizler Hint Avrupalıların diğer Hint Avrupalılar için üretmiş olduğu materyalleri sanki Hint Avrupa diline sahip bireylermişiz gibi öğrenmeye çalışıyoruz ya da bu şekilde öğretmeye çalışıyoruz. Ha, burada şöyle bir büyük problem çıkıyor ortaya. Bizim zihin akışımız, Hint Avrupa dil ailelerindeki zihin akışının tersi diyeceğim ama işte o da göreli olarak tersi diyelim. Doğru seçmeye çalışıyorum kelimeleri. Göreli olarak tersi olduğu için, yani mesela İngilizce dünyayı bu taraftan tanımlıyorsa Türkçe bu taraftan tanımlıyor diyelim. Somut bir örnek vermek için. Bunların aynı olduğunu zanneden müfredat yapıcıları nedeniyle maalesef biz İngilizce veyahut da başka bir Hint Avrupa dilinin öğrenilmesi için gerekli temel bakış açısını yakalayamıyoruz. Şimdi bütün bunları bir araya koyduğumuzda o ilk baştaki üç temel problemi, devletin İngilizceye eleme aracı olarak bakmasını, bu gereksiz psikolojik yükü ve üzerine materyallerin, kullanılan materyallerin, ya şuna da dikkat, bu materyalleri kullanacak olan öğretmenler de eğitim fakültelerinde batıdaki öğretmenlerin aldığı müfredatın aynısını alıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu durumda korkunç bir noktaya gidiliyor. İngilizceyi bilen öğretmenler İngilizce bilmeyen Türk zihinlerine nasıl öğreteceklerini bilemiyorlar. Çünkü kimse onlara anlatmamış.
Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Şu an İngilizce öğretmeni adayları ya da şu an aktif olarak İngilizce öğretmenliği yapan kişiler Hint Avrupa zihninin ürünü olan materyallerle eğitim gördükleri için bunu Türk zihnine öğretmekte sıkıntı yaşıyorlar mı demek istiyorsunuz?
Ya, evet, evet. Yani temel olarak onu öyle söyleyebiliriz. Yani bunun şöyle söyleyeyim. Türkiye'de üretilen İngilizce öğrenim materyalleri de yani menşei olarak, çıkış noktası olarak önemli değil de o zihin olarak önemli. Bizim mesela İngilizce özelinde konuşuyoruz ya, İngilizceyi öğrenebilmek için kullandığımız metotlardaki yanlışlıklar bize özgü. Yani siz mesela bunları görüyorsunuzdur okulda. Bir sürü metot vardır. Bunların işe yarayacağı yerler var, yaramayacağı yerler var. Fakat bu metotların ortaya konması ve daha sonra test edilmesi noktasında kullanılan zihinler hep şeyler, Hint Avrupa zihinleri. Yani mesela Almanca bilen, zaten Almanca ana dili Almanca olan birisine İngilizce öğretmek için kullanıyor. Veyahut işte ana dili İspanyolca olan birisine İngilizce öğretmek için kullanıyor. Burada o metotların hataları ortaya çıkmıyor. Bu gibi sorular biz sormamışız. Yani Hint Avrupa dillerinin öğretim yöntemlerini Türkiye'ye getirirken Biz kendimizi Hint Avrupalı gibi görmeye devam etmişiz ve hala da öyle devam ediyoruz. O yüzden orada işleyen bir yöntemin burada da işleyeceğini zannediyoruz. Bu yüzden 12 yıl boyunca insanlar İngilizce öğretilip de öğrenememiş olarak çıkıyorlar. Ama burada demin bahsettiğimiz şeyleri de unutmayın. Yani Türkiye'de İngilizce bu kadar yaygın olarak ve bu kadar detaylı olarak, bu kadar ayrıntılı biçimde ne kadar gerekli İngilizcenin öğretilmeye çalışması. İkincisi, devlet bunu ne için kullanıyor? Yani biz önümüze konan motivasyon, güdülenme hep dış güdülenme olarak geliyor yabancı dil öğreniminde doğal olarak. Çünkü Türkiye'de böyle bir gereklilik duymuyoruz. Bunların hepsini, yani bunları aklımızda tutarak bunun devamı olan bu da işte alt sorunlara indiğimizde şu çok önemli bir problem bana kalırsa. Bir Alman'a, bir Fransız'a, İspanyola, İtalyan'a, Hollandalı'ya İngilizce öğretmek için hazırlanmış olan materyaller veyahut da yöntemler, bunu illa kitaplar olarak ya da videolar olarak düşünmeyin. Bu metotlar, yaklaşımlar, yöntemleri de şey yapabiliriz, düşünebiliriz. Bunlar ana dili Türkçe olan kimselerde, bizim gibi ana dili Türkçe olan insanlarda eşit derecede başarıya ulaşmayacaklardır. Bunun da çok temel bir şeyi var, nedeni var. Çünkü hayatı algılayıp da tekrar ifade ettiğimiz dilimizin bakış açısı birbirinden farklı. Çok kabaca özetlemek gerekirse. Şimdi böyle olduğunda biz birkaç tane hata yapıyoruz bu öğretim süreçleri içerisinde. Biri, çocuklara çok erken yaşta gramer dersi koyuyoruz. Birinci hata bu. İkincisi, aynı gramer derslerini hiçbir şeyini değiştirmeden yetişkinlere de yönelik yapıyoruz. Şimdi uzmanlaşmaya gelmek istiyorum buradan. Mesela eğitim fakültelerinde Türkiye'de yani bu üretilen materyaller ve müfredat dışında eğitim fakültelerinde belli yaş gruplarına yönelik uzmanlaşma yok Türkiye'de. Yani mesela siz bölümü bitirip de İngilizce öğretmeni olarak atandığınızda, umuyorum atanırsınız, umuyorum torpiliniz falan da vardır, güzel bir yer çıkar size. Siz atandığınız zaman sizi ilkokula da, ortaokula da, liseye de atayabiliyorlar.
Hı hı.
3-4 senede bir bu değişebiliyor. Yani siz 3 sene, 4 sene lisede çalışıp daha sonra ortaokula gidebiliyorsunuz. Ama bu yaş gruplarının farklı ilgileri, farklı ihtiyaçları vardır eğitimsel olarak. Bu konularda uzmanlaşmanız olmuyor. Şimdi bu şeyde öğrenim süreci içerisinde öğretmenle öğrenci arasında kurulacak bağda büyük sorunlara yol açıyor.
En büyüğü de belli bir noktadan sonra ya aman bana ne ben mi uğraşacağım demeye başlıyorsunuz. Yani benim genel olarak maalesef meslektaşlarda gördüğüm sıkıntılardan bir tanesi bu. Ama tabii elbette orada bu konu, yani şu bahsettiğim konuyla ilgili sadece öğretmeni de suçlayamayız. Çünkü genel sistem böyle işliyor. Yani siz bir uzmanlaşma olmadan İngilizce öğretmeni çıktınız. Siz her seviyede İngilizce öğretebilecek kişi olarak bakılıyor size. Ama o öyle değil. Buyurun.
Deniz Hocam, bir de benim gördüğüm kadarıyla, kendi tecrübe ettiğim kadarıyla da işte ortaokul 7'de, 8'de, işte 6, 7, 8 diyelim ve lisede 9, 10, 11, 12 her sene hep en başa sarıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hep en baştan başlıyoruz. Yani bir şeylerin üzerine koya koya gitmek yerine hep belli bir noktadan başlanıyor ve belli bir noktada bitiyor, sınırlı kalıyor.
Hı hı. Ya o genel ülke müfredatı ile ilgili sıkıntılar, evet, bir tanesi de bu maalesef. Ama bu bile doğru uygulansa, şimdi aslında o sorunun şöyle sorulması belki daha verimli bir noktaya mı götürür bizi? Biz İngilizcenin ne kadarını öğrenmek zorundayız? Yani hani yabancı dil olarak öğreniyoruz ya biz, ikinci dil değil çünkü. Yani biz sadece Türkiye içerisinde yaşayacaksak ve işte uluslararası bir şirkette falan çalışmayacaksak İngilizcenin ne kadarı bizim için gerekli? Biz bu sorgulamaları hiç yapmamışız bakın.
Hı hı.
O temeldeki temel felsefi problem diye açıklamıştım ya, bakın o burayı da etkiliyor. Biz İngilizceyi ne kadar öğrenmek zorundayız? Yani ben bir Amerikalı gibi konuşmayı öğrenmek zorunda mıyım? Veyahut da bir İngiliz gibi konuşmayı. Veyahut da onların işte sokak jargonu diyelim. Bunları ben öğrenmek zorunda mıyım? Anlatabiliyor muyum? Bunları hiçbir şekilde sorgulamadan bütün ayrıntılarını yüklemeye kalktığınızda müfredata, elbette ki şimdi hem yöntem yanlış. Biz bizim zihnimize, Türkiye zihne, ana dili Türkçe olan zihne İngilizce nasıl öğretilir diye hiçbir yerde bir çalışma yapmamışız. Yani ne bir üniversitede ne de dışarıda özel sektörde işte Oxford ne yapıyorsa aynısını yapmaya çalışıyorsunuz. Ama orada başarılı olan şey burada başarılı olmayacaktır. Çünkü deminden beri anlatmaya çalışıyorum. Yani dil aileleri farklı olduğunda zihin işleyişi farklı oluyor. Bir İspanyol'un, bir İtalyan'ın, bir ne bileyim işte Hollandalı'nın İngilizceye olan ihtiyacıyla Türkiye'de yaşayan kişinin İngilizceye olan ihtiyacı arasındaki farkı hiç gözetmemişiz. Bütün bunlar birleştiğinde o dediğiniz nokta, evet haklısınız. Yani sürekli aynı şeyi öğretip Tabii eğer öğretiyor biliyor olsak aynı şeyi öğretmeye çalışmayız. Yani daha doğrusu sürekli aynı şeyi anlatmaya çalışıp öğretemediğimiz için bir daha bir daha bir daha yapıyoruz. Onun yerine belki genel olarak yani bir işte bu son günlerin çok nasıl diyelim ona çok önemli söz öbeklerinden birisi olan ortak akılla bize İngilizcenin ne kadarı lazım diye baksak belki bu yükü hem müfredat yapıcıların üzerinden hem öğretmenlerin hem öğrencilerin üzerinden alabiliriz. Ama onu da yapmıyoruz. Biz şöyle istiyoruz.